İsmim Muhammed Necati Köklü, Konyalıyım. Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde son sınıf öğrencisiyim.
İsmim Fatıma Atan, Selçuk Üniversitesi Uluslararası İlişkiler İngilizce üçüncü sınıf öğrencisiyim. Adanalıyım.
Merhaba, ben Taha Yasin Demir. Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi Psikoloji Lisans bölümünden mezun oldum.
Merhabalar, ben Gözde Nur Yılmaz. Karatay Üniversitesi Çocuk Gelişimi ve Psikoloji Çift Anadalından mezun oldum. Ee, çocuklarla birlikte şu anda aktif olarak çalışmaktayım.
Merhabalar, ben Ömer Uludağ. Konya Teknik Üniversitesi'nde üçüncü sınıf makine mühendisliği öğrencisiyim. Aynı zamanda Pergel Fellowship programının iki bin yirmi dört slash iki fellowlarından birisiyim.
Merhabalar, ben Zeynep Ece Alaybeyoğlu. Konya Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Diplomasi üç yüz altmış ismini ilk duyduğumda tek günlük bir programdan oluşan bir program olduğunu zannetmiştim. Bu vesileyle başvurmuştum Diplomasi üç yüz altmışa. Sadece tek günlük bir simülasyondan oluşacak, ondan sonra da her şey bitecek zannediyordum. Ancak durumun böyle olmadığını mülakat komisyonuna girdikten sonra anladım. Tabii ki bozuntuya vermedim çünkü bozuntuya vermek olmazdı bu saatten sonra. Diplomasi üç yüz altmışın mülakat komisyonuna girdikten sonra sanki program hakkında çok bilgi sahibi birisiymişim gibi ve önceden araştırmışım gibi programla alakalı kendim tabiri caizse bir şeyler uydurdum o esnada ve bunlar nasılsa programa katılmamı, hak kazanmamı sağladı. Ondan sonra mülakat komisyonundan çıktıktan sonra ben programı öğrendim.
Arkadaşlarımızla hep beraber oturuyorduk. Ee, sonra bir arkadaşım dedi ki böyle böyle bir eğitim varmış, hep beraber başvuralım. Ee, çıkar inşallah bize dedi. Biz de o şekilde başvurduk ve öyle kabul aldık.
Benimle Oynar Mısın projesini aslında ben e, psikolojik danışma ve rehberlik okuyan arkadaşlarımdan duymuştum. Ama e, bu kadar etkili bir proje olduğunu beklemiyordum. Daha sonra Instagram'da vesaire de karşıma çıkınca bir başvurmak istedim. Ve daha sonra Instagram üzerinden arkadaşlarımla beraber projeye başvurmaya karar verdik. Ardından başvuru yaptık. Mülakat sürecinde başarıyla tamamladık. Ben resim analizi ve çocuk değerlendirme testlerinden kabul aldım ve bu konuda çalışmalarımıza başladık.
Kademe Benimle Oynar Mısın projesini en başta Instagram üzerinden gördüm. Aynı zamanda çocuk gelişimi okurken oradaki bazı arkadaşlarım psikolojik testler konusunda eğitim almışlardı dördüncü sınıfta. Ama benim çok fazla çift anadal kaynaklı çok dersim olduğundan dolayı başvurmamıştım ve oyun terapisinin kayıtlarının açılmasını uzun bir zaman bekledim. Sürekli sayfa yeniliyordum. Ne zaman başvurular açılacak, ne zaman olacak, kabul alacak mıyım? Yani hayallerimi süsleyen bir şeydi ama hayallerimin de ötesinde oldu. Daha sonrasında bizi mülakata çağırdılar. Mülakatımız detaylı oldu ee, ve mülakattan birkaç hafta sonra da e, asıl sonuçlar açıklandı ve oyun terapisti olarak e, alındım, seçildim.
Ben Pergel'e Bir üst dönemdeki Fadime arkadaşımdan duyarak gelmiştim. Ya daha doğrusu o bana böyle söylemişti. İşte atölyelerin yapıldığı, söyleşilerin olduğu, tecrübe paylaşımlarının olduğu bir program olduğundan bahsetmişti. Ben de kendimi mühendislik alanındaki bu etkilerimden çıkarak kendimi farklı alanlarda da geliştirmek istediğimi, farklı bakış açıları kazanmak istediğimi düşünerek bu programa başvuru yaptım. Üç aşamalı bir mülakat süreçlerimiz vardı. Öncesinde başvuru formlarımız, daha sonrasında tanıtım videolarımız, en sonunda da bir mülakata girmiştik. Bu üç aşamayı da başarıyla tamamlayarak Pergel Fellowship programına katılım sağladım.
Bizim okulumuza tanıtıma gelmişlerdi. Bir katalog dağıttılar. Hatta bizim liderlerimizden biri dağıtmıştı. Benim de çok ilgimi çekti. İlk önce bir form doldurduk ve sonra ikinci aşamaya geçtik. İkinci aşamada bir video çektik ve kendimizi, hayatta neler yaptığımızı, Pergel'le ne katabileceğimizi anlattık. İkinci aşamadan da geçince üçüncü aşamada yüz yüze bir mülakattan geçtik ve sonrasında Pergel Fellowship programında fellow olmaya hak kazandık.
Diplomasi üç yüz altmış programı sadece bir eğitimden oluşmuyor. Bize ilerideki kariyerimizde neleri seçeceğimizi şimdiden öğreten bir program. üç ayda bizi diplomat olmaya, diplomasiyi öğrenmeye, uluslararası ilişkileri, uluslararası hukuku nereden öğreneceğimizi, hangi yollarla öğreneceğimizi, hangi insanları takip edeceğimizi, hangi kaynakları takip edeceğimizi göstermesi konusunda oldukça verimli olmasıydı. Benim için Diplomasi üç yüz altmışın en önemli özelliği bu.
Açıkçası ben daha fazla böyle okul dersleri gibi olacağını düşünüyordum. Normal eğitim alıp gideceğimizi düşünüyordum ama pek öyle gerçekleşmedi. Bizim kendi fikirlerimizi yansıttığımız, daha aktif olduğumuz bir eğitim süreci gerçekleşti. İlk başlarda başlarken Diplomasi üç yüz altmışta çok heyecanlıydık. Özellikle ilk gün ben bir de protokolün en arkasın, arkasında oturuyordum. O kadar ismi hepsini bir arada görmek çok heyecanlandırmıştı beni. Ama daha sonra onlarla birebir iletişimde olmamız, daha fazla onların bilgilerinden kazanımlar elde etmemiz bizi daha donanımlı bir öğrenci haline getirdi.
Tabii ki önce e, biz eğitimlerimizi aldık bu konuda. Psikolojik testler konusunda gerçekten çok güzel eğitimler aldık. Hocalarımız gerçekten çok kaliteliydi. Beklentimin çok çok üzerindeydi aslında. Biz bu dersleri e, lisans dönemimiz boyunca almıştık. Ama lisans döneminde bu kadar detaylı görmedik. Yani benim için çok güzel oldu gerçekten. Çok faydalı oldu. Bu eğitimler sadece eğitimleri tamamladık, hadi sahaya gidiyoruz şeklinde olmadı. Sahaya giderken aynı zamanda biz eğitimlerimize devam etti. Örneğin otizmli çocuklar hakkında birçok bilgi öğrendik. Down sendromlu olsun, diğer çocuklar hakkında da birçok bilgi öğrendik. Danışma odasında çocuklarla baş etme konusunda gerçekten kaliteli eğitimler aldığımızı düşünüyorum.
Oyun terapisi e, süreci de şu şekilde oldu. Öncelikle Mehmet Teber hocamızla bir eğitim aldık. Dört günlük bir eğitimdi. Aynı zamanda süpervizyonumuz da oldu. Yine Mehmet Hoca e, süpervizyonumuzu da yaptı, Mehmet Teber. Onun e, yaptığı eğitim zaten uygulama e, Da bize çok fazla fayda verdi. E, çok detaylıydı verdiği eğitim. Bu eğitimi alırken aynı zamanda da e, o esnada KADEME bünyesinde yine Benimle Oynar Mısın projesinde e, çocuklarla ilgili çok özel problemlere dair e, aslında birçok eğitim aldık. Çocuklar e, duygusal zeka eğitimi aldık. Hmm, Onun dışında işte otizmli çocuklarla nasıl çalışılır, farklı gereksinimi olan çocuklarla nasıl çalışılır, bu konularda hep bize destek verdiler. Daha sonrasında biz eğitimimizi tamamladıktan sonra sahaya çıktık. Bu saha deneyimimiz de şu şekilde oldu. Hepimize birer çocuk verildi ve oyun terapisti ve resim analisti çocuk değerlendirme testleri alan arkadaş eşleşti. Bir çocukla iki kişi çalıştı yani. Süreç başında çocuğun ilk başta tabii ki anne babayla görüştük. Ebeveynlerden öyküsünü aldıktan sonra çocuklarla da tiny house'umuzda seanslarımız başladı. O şekilde çocuğun problem durumu bittiği ve azaldığı zaman da diğer çocuğa geçtik. Aynı zamanda da raporlandırmalarımızı yapıp sistemimize yükledik ve diğer arkadaşımızla da her zaman iletişim halinde olduk ki çocuğun gelişimini her açıdan değerlendirebilmek adına.
Selçuklu Kongre Merkezi'nde çok büyük bir lansmanımız gerçekleşti. Bu lansman ilk gittiğimde e, çok büyük bir yere girmiş gibi hissettim. Yani kendimi o an cidden değerli hissettiğim en özel anlardan birisiydi. Liderlerimizin bize verdiği yol göstericilik, orada bize anlatılanlar, programın takviminin anlatılması, yoğun sürecinin anlatılması. Bize anlatılanlara ek olarak bize bir video gösterilmişti. Bir önceki fellow'ların hazırlamış olduğu bir veda videosuydu. Bu videoyu izlerken biz yeni pergelliler olarak ne yaşadığımızı bilmiyorduk o an ama nasıl bir sürecin içine girdiğimizi bilmiyorduk ama bir önceki dönem fellow'ların hepsinin gözlerinde bir yaş vardı. Çünkü hepsi burada aile olmayı başarmış, bu ailenin bir parçası olmuş ve onlara veda edilen o videoyu tekrar izlemişlerdi. O an cidden şey hissettim, hani burada bu süreci tamamladığımda ben de bu ailenin bir parçası olabileceğimi hissettim.
İlk önce bir tanışma lansmanımız oldu Selçuklu Kongre Merkezi'nde. Çok güzel bir etkinlikti. Açıkçası biraz karışık bir program olduğu için sizi neler beklediğini bilmiyorsunuz ve çok kafa karışıklıklarıyla gidiyorsunuz. Oradaki tüm arkadaşlarımızın aynı duyguları yaşadığını görmek insanı içten içe rahatlatıyor ve biraz daha evinde gibi hissettiriyor. Oradaki herkes tanışmaya, iletişim kurmaya çok açıktı. İlk günden çok güzel dostluklar kurmuştum. Ki normalde ben öyle çok arkadaş canlısı ya da çok çabuk arkadaşlık kurabilen bir insan değilim. altı ay sonraki mezun kendimize mektup yazmıştık. Mezuniyetimizde bu mektupları okuduk. O zaman gerçekten nasıl bir sürecin beni beklediğini bilmiyormuşum. Korkuyorum, biraz çekiniyorum. Programın yoğunluğu da beni çok korkutmuş. Ama mezuniyette bunu okuyunca her şeyin fazlasıyla değdiğini gerçekten hissetmiştim.
Avantajlarından bir tanesi de şuydu: bizim ziyaret ettiğimiz kurumlar. Her kuruma olduğu gibi bu kurumlara da elimizi sallayarak giremeyeceğimiz kurumlardı bu kurumlar. Diplomasi üç yüz altmış ve KADEME bünyesinde ziyaret ederek bu kurumlarda oldukça e, iyi karşılamalar gördük. Bize oldukça iyi davrandılar. Diplomasi üç yüz altmış programının bittiğinde yapacağımız stajlarda olduğu gibi. Diplomasi üç yüz altmış sadece bir eğitim programı değildi. Aynı zamanda case study'ler, geotalks'lar ve kurum ziyaretleri gibi programlarla beraber bize sadece eğitim odaklı değil, aynı zamanda hem pratiğe dökebileceğimiz hem de kendimizi de bu işin içerisine katabileceğimiz atölyeler sundu, etkinlikler sundu bize. Bu açıdan Diplomasi üç yüz altmışı oldukça faydalı buluyorum.
Aynı zamanda sadece okuyan değil, düşünen, analiz eden ve fikir sahibi olmamızı sağlayan bir eğitim süreciydi. Farklı şehirden gelen arkadaşlarla beraber bambaşka insanların, bambaşka bölümde okuyan arkadaşlarla beraber aynı çatı altında toplanıp ortak bir hevesle, tutkuyla yürüdüğümüz, güzel dostluklar kurduğumuz harika bir süreçti.
Ben ilk başvururken biraz daha hadi elimde sertifikam olsun, bu konuda çalışmasam bile en azından bir sertifikam olsun diye düşünüyordum. Ama gördüm ki e, diğer sertifika veren kurumlardan bağımsız olarak kademenin farkını burada anlamış oldum ben. Burada hem biz detaylı bir şekilde öğrendik teorik kısmı, hem de sahaya indiğimiz zaman gerçekten bu bilgileri uygulamamız e, açısından bize çok yararlı şeyler öğrendik. Diğer süpervizyon veren kurumlara nazaran kademenin farkı tabii ki belli oluyordu. Belediyenin de desteğiyle. E, süpervizyonda gerçekten benim ilk danışanım birazcık beni zorlamıştı. Çünkü ne kadar teorik bilgi de alsak, ne kadar sahaya da insek bir noktada eksik kalıyor. Ama süpervizyonda destekleyince bu konuları, süpervizyonun da burada farkı belli oluyor. Burada sadece bizim için bir eğitim aldığımız, belge, sertifika aldığımız bir yer olmadı. Birçok dostlukla edindik. Birçok arkadaşlarımız oldu. Hatta burada edindiğimiz arkadaşlarımızla hala da görüşüyoruz. O yönden de sosyalleşmek açısından çok büyük bir katkı sağladı diyebilirim ben.
Ben zaten çocuklara e, çok seven, e, aşırı yani gönül bağı çok olan, hani yetişkinlerden çok çocuklarla anlaşabilen bir insanım gerçek hayatta da. E, bu projede aslında doğru yolda olduğumu e, bana her zaman gösterdi. E, çocuklarla ve ailelerle çalışırken e, büyük bir e, tatmin yaşadım. Her çocuğumda ayrı bir tatmin yaşadım ve en beni etkileyen an da ilk danışanımda e, çok gerçekten sarsıcı şeyler yaşamış bir aile senaryosu olan çocukta e, çok büyük bir iyileşme olmuştu ve e, her bana küçük böyle hediyeler yapıp kendince resim çizip böyle e, küçük tokasını böyle koyup bana özel bir şey hazırlayıp getiriyordu teşekkür etmek için. O çocuğun yani minnet duygusu beni çok etkilemişti ve annenin de aynı şekilde. E, hocam benim çocuğumla çalıştınız ama ben terapi oldum e, kelimesini hiç unutmuyorum. E, ben de terapi olmuş gibi oldum dedi. E, yani süreçteki çocuğun hayatına dokunmak, aynı zamanda ailenin hayatını da iyileştirmek iyi anlamda beni çok etkiledi ve e, doğru yolda olduğumu çok gösterdi.
Takvimi ilk gördüğümüzde öyle bir yoğunluk, hani ben hayatımda öyle bir şey görmemiştim.
Çünkü haftanın nereden baksak beş altı günü Pergel'e gelmemiz gerekiyordu. Ama hiçbir zaman gelirken şey hissetmedim. Yani bugün de ya bugün de Pergel var ya bugüne de gelmek şey oldu, hani zorla geliyorum gibi hissetmedim. Çünkü her geldiğimde bu sıcak aile ortamının içine geldiğimi sürekli hissedebiliyordum. Daha sonrasında hatırladığım bir bisiklet turumuz var. Bu bisiklet turu için Konya Velodromu'na gidip öncesinde bir liderimizden eğitim almıştık. Döngüsel ekonomi eğitimi almıştık. Bu eğitimin kapsamın, bu eğitim kapsamında Velodromun içinde bir atölye gerçekleştirdik. Çok verimli bir atölyeydi. Daha sonrasında Konya Büyükşehir Belediyesi'nden gelen ekipler bize bisikletle ilgili Konya hakkında, Konya'da bisikletçilikle hakkında, Konya Belediyeciliği hakkında bize bilgiler verdi. Bilgilendirme eğitimi bittikten sonra yapacağımız bisiklet turu anlatıldı. Hangi rotalardan gideceğimiz, geleceğimiz, neler yapacağımız. Daha sonrasında hepimiz velodromdan çıkıp bisikletlerimizi aldık, kasklarımızı, yeleklerimizi giyip yolculuğa başladık. Bir otobüsümüz ve e, bisiklet ambulansı dediğimiz bisbulanslar bizi takip ediyordu. Bu da çok değerli hissettiğimiz anlardan birisiydi.
İki kere Ankara gezimiz oldu. Çok keyifliydi. Sabah trenimize bindik, akşam indik. Anadolu Ajansı, T R T binası, müzeler gibi birçok yer gezdik. Ama benim için en can alıcı gezimiz Türk Yıldızları gezisi oldu. Türk Yıldızları pilotlarımızla tanıştık. Bizim için küçük bir gösteri yaptılar. Onlarla soru cevap yaptık. Orayı gezdik. Benim için inanılmaz bir duyguydu. Aile olduğumuzu hissettiğim çok fazla an oldu, etkinlik oldu ama benim için en fazla gerçekten Pergel ailem olarak benimsediğim etkinlik, koordinatörümüz Rümeysa ablanın yaptığı sahne senin de. Orada birbirimize duygularımızı açtık. Çok güvende hissetmiştim ve çok ağlamıştım da o etkinlikte. Ama kendime ağladığım için hiç savunmasız hissetmemiştim. Aksine arkadaşlarımın bana orada verdiği destekten dolayı kendimi gerçekten o ailenin bir parçası olarak hissettim ve çok değerli hissetmiştim. Onun dışında yazılı içerik birimindeki arkadaşlarımız çok güzel bir tiyatro gösterisi düzenledi. Çok keyifliydi. Sanki gerçekten profesyonel oyuncularmış gibi çok çalışmışlardı ve bizim önümüze çok keyifli, çok akıcı bir oyun sunmuşlardı. Bizim için çok özel bir andı ve arkadaşlarımızı gerçekten koltuklarda otururken gururla izlemiştik. Hatta hani gözlerimiz dolu dolu izledik bazı yerlerde. Çünkü artık Pergel sürecimizin sonuna yaklaşıyorduk ve her şeyin ne kadar özel olduğunu ve bir daha geri gelmeyeceğini yavaş yavaş anladığın dönemlerdi.
Taşkent'te gerçekleştirdiğimiz münazara turnuvasında münazara takımının başkanı olarak açılış konuşmasını benim yapmam gerekiyordu. Elimde güçlü bir koz olmalıydı. Bu açılış konuşmasını güçlü kullanmalıydım. Aklıma e, Srebrenica'daki mavi kelebekler hadisesi geldi. Ve aklıma mavi kelebekleri cisimleştirmek, somutlaştırmak geldi.
O günün gecesinde Taşkent'te çok yoğun bir şekilde kar yağıyordu ve geceleyin dışarı çıkarak Taşkent gibi bir ilçede karton kağıdı aramıştım. Bulamamıştım elbette. Sonra geceleyin her taraf kapalı olduğu için sabahında çıktım. Yine kar devam ediyordu. Kağıtları bulduktan sonra internetten öğrendiğim kadarıyla bunları mavi kelebeklere döndürdüm. Çizerek, katlayarak. Görünürde insanların baktığı zaman mavi kelebekleri akıllarına getirecek bir somutlaştırma yaptım. Ancak bundan kimsenin haberi yoktu. Bunu sadece ben, bir de Allah biliyordu. Ee, takım arkadaşlarımdan da kimsenin e, bundan haberi yoktu. Bunu gerçekleştirdikten sonra katılımcıların, takım arkadaşlarımın ve jürinin gözlerindeki hayreti, tebessümü ve onların gönüllerine kondurduğum kelebeği hiç unutmayacağım.
İstihbarat alanına ben her zaman çok ilgi duymuşumdur. Bu konularda çok heyecan ve merak uyandıran olduğunu düşünüyorum. Ali Burak Hoca'da da gerçekten istihbarat alanında çok güzel deneyimler gördük. Görmediğimiz perde arkasında daha fazla ve birçok olayın yaşandığından haberdar olduk. Taşkent'e gittik tüm arkadaşlarla beraber ve orada hep beraber münazara etkinliği düzenledik. Münazara etkinliği gerçekten bizim inanılmaz heveslendiğimiz ve tutkuyla çalıştığımız bir süreç oldu. Orada aynı zamanda bir gece de geçirdik. O yüzden neredeyse hiç uyumadık diyebilirim. Bizim için çok özel günlerdi. Gerçekten üniversite hayatım bittiğinde de hatırlayacağım bir anı hayatım boyunca. Hatta bir arkadaşım gece hiç uyumadığı için bayılmıştı münazaranın ortasında. Çok paniklemiştik tabii ama sonrasında durumu iyileşince hepimiz bir derin bir nefes aldık. Güzel günlerdi.
Bir hafta seans yapamamıştık bir öğrencimle, bir danışanımla. Bu ses kaydını size dinletmek istiyorum.
Abi sen yapabilir misin? Seni çok özledim. Bahçede de olur, yukarıda da olur. Abi.
Ee, ses kaydımız bu şekilde. Bu ses kaydını da bana e, danışanım annesinin telefonundan WhatsApp'tan göndermiş. E, anlaşılmıyor diye tekrar edebilirim. Abi seni çok özledim. E, seans yapabilir miyiz? Bahçede de olur, dışarıda da olur. Yani şöyle, çocuk aslında burada demek istiyor ki, yani seans odası dolu bile olsa, yani seansta yer olmasa bile dışarıda yapalım. Yeter ki seni göreyim. Ya bu beni çok duygulandırmıştı aslında. Yani biraz daha danışan, terapist yönünden çok e, abi kardeş ilişkisi gibi bile olmuştu. Bu yüzden e, çok duygulandım bunlar görünce ama çok da gurur duydum. E, hem de mesleki olarak bir tatminde yaşadım diyebilirim. Pikniğe gittik. Piknikte mesela şöyle bir an olmuştu. Ebrar hocam var bizim e, kademedeki program koordinatörümüz. Ben yemek yedim ve artık yemekler o kadar çoktu ki e, çok doydum ve oraya oturup kaldım artık, yani çok şiştim yemekten dolayı. O da gelip mesela benim sticker'ımı yapmış. Sonrasında bunu gördüm.
Ve hadi yaşlı dayılar gibisin demişti bana. Yani bu çok samimi gelmişti bana, çok hoşuma gitmişti, çok eğlenmiştim orada.
Burada farklı üniversiteden arkadaşlarımız vardı. Kendi üniversitemizde aslında çok da görüşmediğimiz insanlarla daha samimi olduk. Aynı zamanda diğer üniversitenin eğitimlerini alan arkadaşlarımızla çok fazla bilgi paylaşımımız oldu. Çok fazla dostluklar kurduk burada. Birbirimize bu aktarımı çok güzel yaptığımızı düşünüyorum. Bu farklılıkların bir araya gelmesinden dolayı da çok eğlenceli anlar geçirdik. İşte yani hepimiz çok başkaydık çünkü orada ve hepimizin başkalıkları bizi böyle bir arada çok güzel bir bütün oluşturdu.
Bu altı aylık sürecin içinde dediğim gibi birçok farklı etkinlik, atölye, saha gezisi, birçok farklı etkinlik gerçekleştirdik. Ama bunların bence en büyüğü ve en güzeli olan, aynı zamanda hüzünle dolduğumuz bir anımız var. Yani mezuniyet törenimiz. Mezuniyet törenimiz KADEME bünyesinde yapıldığı için sadece Pergel Fellowship programı değil, bunun gibi birçok farklı ailenin de ortak bulunduğu bir mezuniyet töreniydi. Çok büyük bir aile olduğumuz için mezuniyet töreninde dahi tanıştığımız insanlar bile oldu. Bir anda duruyoruz, hani Pergel'in bittiği için bu aileye veda etmek değil aslında, yeni bir başlangıca adım atmış oluyoruz ama ya Pergel'in o altı aylık yoğun sürecini bitirip mezun olmuş olmanın bir hüzününü yaşıyorduk. Ama aynı zamanda da e, böyle bir programı başarıyla bitirmiş olmanın bir gururunu da yaşıyorduk. Yani birçok farklı duyguyu bir arada yaşadığımız bir andı. Veda edemedik bile birbirimize. Hani program bitti, kongre merkezinden bizi dağıtmaya çalışıyor. Hani otobüslere, araçlarınıza binin, artık dağılın, geç saatler oldu, hani yurtlarınıza falan yetişeceksiniz diye. Ama programın bitmesi bile şey değildi, hani hala dağılmamıza engel değildi. Kapının önünde bile son vedalaşmalarımızı yapıyorduk, son konuşmalarımızı, son görüşmelerimizi yapıyorduk. Ya bunların hiçbirisi illaki son gibi değildi ama Ee, yine de bir noktada o altı aylık yoğun sürecin içine tekrar giremeyeceğimiz için bir vedaydı. Hala görüştüğümüz birçok kişi var. Çünkü biz o bağları, o aile bağını bu metaforun en başından atmıştık. Ee, kimse birbirinden kopamıyor.
Ve son etkinliğimiz mezuniyet etkinliğiydi. Tüm KADEME programları ile birlikte çok güzel bir mezuniyet düzenledik ve çok güzel bir konser düzenlenmişti bizim için. Arkadaşlarımızla birlikte konserimizi dinledik, dans ettik. Çok keyifli anılar biriktirdik. Pergel'de tanıştığım tüm dostlarımın çok iyi yerlere geleceğinden, ileride onların adını çok güzel duyup gurur duyacağımdan hiç şüphem yok. Ve mezunlarla birlikte de çok güzel programlar düzenleyeceğimizi biliyorum. Aile bağlarımızın kopmayacağını, günden güne birbirimize hatta daha da çok bağlanacağımızı biliyorum. Mezuniyetimizde KADEME bizim için çok güzel bir proje de düzenlemiş. Hepimiz birer tane çok beğendiğimiz ama artık okumadığımız kitap getirdik ve bunları bir kitap kumbarasına attık. Onları köy okullarındaki çocukların okumasına vesile olduk.
Benim en etkili bulduğum eğitmen Orhan Karaoğlu hocaydı. Kendisinin aynı zamanda bulunduğu görevi dolayısıyla bizlere aktardığı tecrübe ve bakış açısı hiçbir zaman aklımdan gitmeyecek. Böylesine önemli yerlerde Böylesine yetkin, kalifiyeli insanların bulunması da aynı zamanda içimi rahatlatmıştı. Diplomasi üç yüz altmış programına başlamadan önce kafamda çok net bir kariyer planı yoktu. Elbette son sınıf öğrencisi olmama rağmen belli başlı planlarım vardı ancak net bir plan çizmiş değildim. Diplomasi üç yüz altmış programından sonra diplomatla, diplomasi ve uluslararası ilişkilerle alakalı olan mesleklere çok daha fazla bir şekilde yöneldiğimi ve Diplomasi üç yüz altmışın bununla çok etkili olduğunu söylemek istiyorum.
Bir sonraki Diplomasi üç yüz altmış öğrencilerine şunları tavsiye ediyorum. Cesaretli olun, fikirlerinizi ve bakış açılarınızı sunmaktan geri durmayın. Ee, alacağınız eğitimlere e, önceden hazırlanırsanız, e, yani hocalarını tanırsanız, araştırıp gelirseniz, sorularınızı hazırlarsanız ve açık bir zihinle katılırsanız bu üç ay sizin sadece eğitim aldığınız bir süreç değil, gerçekten bir vizyon kazandığınız bir eğitim süreci olacak.
Projemiz zaten çok kapsamlı oldu. Yani beklentilerimizin çok çok üstündeydi. Diğer tüm arkadaşlar da bunu zaten söylüyor. Ee, buraya bir beklentiyle geliyoruz. Beklentilerimizin çok çok üstünde. Yani benim keşke diyebileceğim bir şey şu anda düşündüm de keşke diyebileceğim bir şey yok gibi bir şey. Yani çok aşırı güzel geçti ve e, teşekkür ediyorum buradan KADEME ekibine. Her şeyi düşünmüşler gerçekten, hem organizasyon anlamında hem eğitimler anlamında çok verimliydi, çok güzeldi. Tekrardan teşekkür ediyorum. Yeni öğrencilere ve bu programa katılmak isteyenlere şunu tavsiye ederim. Ee, projenin koordinatör ekibine çok fazla etkinlik için e, baskı yapsınlar. Yani biz çok dolu dolu bir etkinlik geçirdik. Bir serüveni geride bıraktık. Bu serüvende ara sıra biz diyorduk ki işte ya gitmesek mi, bu program olmasa mı, sınavlarımız var vesaire. Ama gördüm ki yani sınavları bir şekilde hallediyoruz. Ama burada yaptığımız etkinlikler çok başka oluyor gerçekten. Yani şu anda geriye dönseydim derdim ki biraz daha etkinlik koyun, biraz daha program koyun. Beraber vakit geçirelim, beraber programlara katılalım, işte konferans dinleyelim. Ee, arkadaşlara tavsiyem bu olur. Bir de e, ben kötü bir an yaşamıştım ilk seansımda. Onlar da böyle bir an yaşarsa kötü duygulara kapılmasınlar. Bir şekilde hallediliyor ve gerçekten e, mesleki tatmini yaşıyorsunuz. Herkesin de başvurmasını tabii ki isterim, bu programdan yararlanmasını.
Her detay çok önemliydi. Her detay çok düşünülmüştü, çok emek verilmişti. Diğer proje ekibinden arkadaşlar her zaman bizimle iletişim halinde oldu. Bütün problemlerimize bir çözüm getirmek için uğraştılar. Ve bunu hani bıkmadan, usanmadan, hani böyle zorlanmadan yaptıklarını bize, görevlerini çok severek zorlanmadan yaptıklarını gösterdiler. Bunun için ekleyeceğim tek şey teşekkür olabilir. Bundan sonraki öğrencilere tavsiyem, en önce şunu bilmeliler, çok şanslılar. Bu proje ekibine dahil olabilmek bence en güzel şanslardan biri ve ömürleri boyunca bence unutulmayacak anlar yaşayacaklar. Bu kadar da büyük konuşuyorum çünkü ben öyle yaşadım ve bu ekipteki herkes bence aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Çok şanslılar, bu şanslarını iyi değerlendirsinler.
Yani her eğitimde ne kadar yoğunlukları olursa olsun zaman ayırıp hepsine canı gönülden gelmeleri. Yani yoruldum, işte çok yoruldum, biz de dedik. Şubat ayımız vardı. Böyle bir şey <laughs> olamaz. Yani dört senelik eğitimdeki her eğitimi aldık gibi bir şey oldu. Yani toplam paket gibiydi Şubat ayımız. Çok çok yoğundu. Sınavlarımız vardı, okul vardı, farklı koşturmalar vardı. Hiçbir bahane kendilerine yapmasınlar. Bu projeye dahil olduğu andan itibaren bütün gücünü verip bütün her şeyle bu projeye dahil olmayı istesinler.
Bu programın yeni fellow'ları için de birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, programa ilk girdiğinizde bir büyük yabancılık hissediyorsunuz. Bu kadar farklı disiplinlerden kişinin burada ne işinin olduğunu ilk başta sorguluyorsunuz. Ya bizzat onu ben çok yaşamıştım. Yani makine mühendisi olarak geldim. Etrafımda psikologdan, psikoloğundan, e, psikolojik danışmanına, İngilizce öğretmeninden resim öğretmenine, farklı mühendislik dallarından birçok farklı bölüme kadar birçok kişiyle tanıştım. Dedim ki hani bu kadar kişinin burada ne işi var? Hani bir ortak paydamız yok aslında diye düşündüm. Ama çok yanlış düşündüğüm şey şu, ortak paydamız aslında çok fazla. Çünkü hepimiz burada kendimizi geliştirmek, kendimizi öne atmak, iletişim becerilerimizi güçlendirmek için burada duruyoruz. Ve bu ortak amacım, yani en büyük ortak amaçlarımızdan birisi ise bu ailenin bir parçası olmak için buradayız hepimiz. Ondan dolayı ilk geldiğinizde bu yabancılığı illaki yaşayacaksınız ama hepiniz bu ailenin bir parçası olup çok büyük bir bağlar geliştireceksiniz. Ondan dolayı hiçbir yabancılık çekmeyin ve asla da pes etmeyin. Program çok yoğun olabilir, süreçleriniz çok yoğun işlemiş olabilir. Ama asla pes etmeyin çünkü sonucunda büyük bir başarıya ulaşmış olacaksınız. Şimdiden yeni gelen tüm yeni fellow'lara hoş geldiniz diyorum. Görüşmek üzere.
Pergel Fellowship programında emeği geçen Konya Büyükşehir Belediyesi Başkanı Uğur İbrahim Altay'a, KADEME Koordinatörü Şükrü Yüksel'e ve Pergel Koordinatörü Rümeysa Aksay'a çok teşekkür ederim. Yeni Pergellilere de birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle ailemize hoş geldiniz. İyi ki katıldınız. Keşke şansım olsaydı da ben de bir daha sizinle birlikte de fellow olabilseydim. Sizi çok güzel bir süreç bekliyor. Sürecin yoğunluğu gözünüzü korkutmasın, her saniyesine fazlasıyla değiyor. Çok fazla şey katacak size, çok fazla şey alacaksınız ve altı ay önceki halinizle altı ay sonraki halinizin aynı olmayacağına çok eminim. Pergel hakkında hiçbir pişmanlığım yok. Hep iyi ki dedim. Bana bu duyguları yaşatan, Pergel'de emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Çok minnettarım. İyi ki varsınız.
Bir sonraki Diplomasi üç yüz altmış öğrencilerine tavsiyem öncelikle okuma gruplarına katılmaları ve bunları sıkı bir şekilde takip etmeleri. İkincisi, Paylaşılan okuma listelerini ve takip edilecek kaynakları dikkatli bir şekilde, titiz bir şekilde takip etmeleri ve elbette asla dersleri kaçırmamaları. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay olmak üzere KADEME Koordinatörümüz Şükrü Yüksel Beyefendi'ye ve bu kameraların, bu sahnelerin, bu gösterilerin arkasında emeği geçen sayısız insana çok teşekkür ederim.
Öncelikle bize tüm bu imkanları sunan Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'a, KADEME sorumlusu Şükrü abiye, tüm arka planda emeği geçen Furkan abiye, Mehmet abiye, Asaf abiye ve tüm çalışanlara teşekkürlerimi borç biliyorum.
Son olarak e, bu projeyi bize sağlayan Büyükşehir Belediye'mize, Büyükşehir Belediye çalışanlarımıza, KADEME ekibine, özellikle Ebrar Hocama, Tuğçe Hocama ve e, medya ekibine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. E, hepsinden Allah razı olsun. Gerçekten çok emek verdiler. Bize bu konuda çok yardımcı oldular. E, yani bir sıkıntımız olduğunda gecenin on ikisi, biri hiç fark etmez. Bizim dertlerimizi dinlediler. Teşekkür ediyorum onlara da bu proje için. Hepsine çok teşekkür ederim.
Konya Büyükşehir Belediyesi'ne, KADEME ekibine, KADEME ekibinin bütün çalışanlarına, Benimle Oynar Mısın ekibine çok çok teşekkür ederim. Bize bu imkanı sunduğunuz için size minnettarım.
Bu ailenin bir parçası olduğum ve buradaki birçok insanı tanıdığım için herkese teşekkür etmek istiyorum. Ee, en başta bu programın yapımcıları ve bu programa destek verenler olmak üzere Konya Büyükşehir Belediyesi ve Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a, Kariyer Destek Eğitim Merkezi Koordinatörümüz Şükrü Yüksel'e ve kendi içinde bulunduğum Pergel Fellowship Programı Koordinatörü Rümeysa Aksay'a içtenlikle çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü böyle bir aileyi bir araya getirmek, bunca desteği sağlamak ve bu bağı hiç koparmamak çok büyük bir emek istiyor. Arka planda bunca programın çok büyük bir emeği var. Ya bu göz ardı edilebilecek hiçbir şey değil yani. Ondan dolayı bu teşekkürü esirgemek istemiyorum. Onlara çok içtenlikle teşekkür ediyorum. Bu yolu beraber yürüdüğümüz tüm lider arkadaşlarıma ve tüm fellow arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.